Uçan balıklar. Uzun yüzgeçlerini kullanarak suyun üzerinde uçar ve düşmanlarını geride bırakırlar. Bir balık sürüsü. Uçan balıkların aşması gereken tek sorun yırtıcılardan kaçmak değildir. Büyümekte olan yavrularını da korumak zorundadırlar. Bu uçan balıklar yavrularını korumalarını sağlayacak tek şeyin peşinde. Engin okyanusta hiç de kolay değil. Ama şanslılar. Bir palmiye yaprağı. Onlar için akıntıya kapılmış küçük bir ada. Tıpkı bir ada gibi barınak sağlayacak. Kendileri için değil, yumurtaları için. Dişiler bu yaprağın üstüne yumurtlayacak, erkekler de bunları dölleyecek. İlk yumurtlamanın gerçekleşmesi diğerlerini de teşvik ediyor. Çok geçmeden binlercesi katılıyor. Hesaplanamayacak kadar çok yumurta. Öyle ki yaprak ağırlıkları altında eğiliyor. Yumurtlamak için en ideal yer yaprağın iç kısmı. Bazıları için bu girişim ölümcül oluyor. Canlı canlı kapana kısılıyorlar.
Sal yumurtaların ağırlığıyla dibe doğru batıyor. Ancak bu bir felaket değil. Yüzeyden dibe batmak yumurtaların hayatta kalma şansını artıracak. Derin sularda güvenle saklanmış yumurtalar birkaç güne varmadan çatlayacak.